Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videoda dün yayınlamış olduğum şu site yönetim programının setup'ını aldığımız kodları paylaşmıştım. Fakat bu videonun içerisinde arkadaşlar şöyle bir videodan da bahsetmiştim. İşte Excel projelerimizi normalde işte setup kurulum dosyasına falan dönüştürdüğümüz bu video altında çok karışık geldiğine dair bir yorum gelince arkadaşlar yeniden çekeyim istedim. Dolayısıyla daha sade bir halde çekeceğim. Şimdi sıfırdan başlayalım arkadaşlar. İlk önce şurada Visual Studio'yu açıyorum. Şimdi Visual Studio'yu açtım. Şurada Create New Project yazıyor. Yani ben yeni bir proje oluşturacağım. Bunun için bunu seçiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla ilk açılan yerde şimdi Console App yazacak. Burada da C Sharp yazacak arkadaşlar. Normalde burada bir de Visual Basic yazanlar var. Onu istemiyoruz. Dolayısıyla Console App projesini seçtim. Şimdi ben buraya geliyorum. Next diyorum. Artık benim buraya bir isim vermem gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben şimdi buraya kira takip programı, sistemi artık neyse ben sistemi diye yazdım. Şimdi kira takip sistemini seçtim arkadaşlar. Bakın burada Net Framework dört nokta sekizin seçili olduğundan emin olun demiştik. Ben artık buna create dediğimde şu an benim klasörüm oluşturuldu arkadaşlar. Şimdi ben diğer videodayken ikide bir diğer taraftaki klasörün içerisine git gel yapınca biraz karışıklık olmuştu. Şimdi eğer oraya gitmek isterseniz ne yapmanız gerektiğini göstereyim. Bakın arkadaşlar, şimdi normalde şurada bu bilgisayarı seçiyorum. C, şuradan kullanıcılar, burada Bilge'yi seçtim. Şimdi şurada source klasörünü buluyorsunuz. Çift tıklıyorsunuz. Bakın bu repos klasörünün içerisinde oluşturuluyor bizim C Sharp projelerimiz arkadaşlar. İşte bakın burada da kira takip sistemimiz geldi. Şimdi ben ikide bir bu klasöre gelmek istersem eğer diye bunun sağ tıklayıp şuradan daha fazla seçenek ile masa üstüne kısa yol oluştur diyerekten bir kısa yol oluşturdum arkadaşlar. O da burada. Şimdi ben tekrardan stüdyo kodumu açtım. Bu kira takip sistemi artık benim bir projem ve dolayısıyla artık ben bunun içerisine referanslarımı ve kütüphanelerimi eklemem gerekiyor. Dolayısıyla bunların nasıl yapılacağını göstereceğim. Şimdi bu klasör burada seçiliyken buradan Tools'a geliyorum. Şurada NuGet'e geliyorum. Ortadakini seçiyorum. Şuradan Browse'a basıyorum. Daha önce aradığım için zaten burada çıkacak arkadaşlar. Bakın ben bunu normalde burada buldum. Benim referansım buymuş ve benim bunu eklemem gerekiyor. Şimdi ben bunu kira takip sistemi zaten burada. Şimdi son ve stabil çalışan şeyi diye kendisi otomatik getirmiş versiyonunu install dedim. Birinciyi ekledik arkadaşlar. Şimdi ikinci olarak benim burada bir de ne eklemem gerekiyor? Formları kullanacağım için şurada sistem formlarını kullanmak adına System Windows Forms diye bir şey var. Bakın burada kira takip direktmen çıktı. Bunun da son versiyonu ve stabil çalışan versiyonu buymuş. Install'a bastım. Bakın klasörlerimde eklenmiş oldu arkadaşlar. Şimdi referanslara ekledikten sonra tekrardan bu projeye geldim arkadaşlar. Bakın sağ tıkladım. Şuradan Properties'e geldim. Şimdi burada şu Output Type dediğimiz yeri şuradan Windows Application olaraktan değiştirmemiz gerekiyor. Burada da Target Framework'ın nokta net Framework dört nokta sekiz olması gerekiyor arkadaşlar. O da zaten burada şu anda seçili olaraktan geldi. Bu defa burada kira takip sistemindeyken Excel referansımız var mı yok mu kontrol edelim arkadaşlar. İlk önce add diyoruz. Buradan referansları buluyoruz. Şimdi burada arkadaşlar com sekmesinde, çünkü bunun referanslarını kullanacağız. Şimdi Microsoft Excel on altı Object Library. Bunu seçiyoruz. Buna OK diyoruz. Burada iki tane oldu arkadaşlar. Bunun birini sildim. Yani biz burada com referansını almışız zaten. Şimdi yine burada arkadaşlar buna sağ tıklıyoruz. Add reference diyoruz. Şimdi burada assembly'yi buluyoruz bu defa. Şimdi biz framework penceresinde assembly'yi buluyoruz. Burada sistem Windows Form'u buluyoruz arkadaşlar. Bakın burada zaten. Buna OK diyoruz. System Windows Forms zaten buradaymış arkadaşlar. Şimdi artık referanslarımız ve kütüphanelerimiz de yüklendiğine göre artık şu şeyleri kapatıp kodlarımızı silebiliriz. Benim size vermiş olduğum kodlarım vardı arkadaşlar. Şimdi kodları almak için de bunu aşağı aldım. Visual Studio'yu açtım. Şurada kodlarımı alacağım. Buna Kontrol A dedim. Şimdi kopyaladım. Şunu aşağı alıp şuradaki boş sayfada kodlarımı yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi diğer projemi kapatayım artık.
Şimdi kodlarımızı da aldıktan sonra arkadaşlar gelip kira takip sistemini bulmam gerekiyor. Şimdi burada site yönetim Launcher iki bin yirmi altı değil, bu kira takip olsun. Site yönetim programı değil burası. Şuradan dosyanın ismini alalım. Kiracı takip sistemiymiş. Şunun birebir ismi olsun diye şöyle kopyaladım. Geldim. Şuraya yapıştırdım. Şimdi bu neymiş arkadaşlar? Kiracı takip sistemi. Şimdi Excel dosyası bulunamazsa bunu bize söyleyecek. Kodlarda başka bir yerde değişiklik yapmam gerekmiyor zannedersem. Yapmam gereken değişiklik bu kadar. Şunun hepsini alayım. Temizlemem gerekenleri temizlerim. Kopyaladım. Şimdi geliyorum. Şurada repos dosyasını açıyorum. Bakın burada kira takip sistemi var. Kira takip sisteminin olduğu yerde şurada bin release dosyasının içerisine gelip ben bunların hepsini bir yapıştırayım. Ondan sonra diğerlerini temizleyeceğim. Kalmasını istediğim en son olan şu. Şunları sildim. Sözleşme klasörü, kişi ekstreleri, bunların boş olması gerekiyor. Kısa yol için ikonlar, auto backup dosyam, yedekler. Şunu da silelim. Şimdi bunu da şurada release'in içerisine attım arkadaşlar. Şimdi artık bunun çıktısını alacağım arkadaşlar. Ben çıktıyı burada release klasörünün içerisine kopyalamıştım. Geldim burada build solution dedim. Benim çıktımı aldım arkadaşlar. Şimdi repos klasörünün içerisinde kiracı takip sisteminde kira takip sistemi bin ve şurada place'e bastım. Şimdi kira takip sistemi exe dosyası olarak burada. Deneyelim. Ve bu şekilde programımızı çalıştırmış olduk. Demek ki bunda login yokmuş arkadaşlar. Onun için diğer ayarlamaları öbür taraftan yapacağım. Şimdi gelelim buna ikon ekleme kısmını da görelim arkadaşlar. Exe dosyasına normalde şöyle bir çıktı verdi ya bize.
Şimdi arkadaşlar dosyamıza ikon eklemeyi de yapalım. Onun için burada kira takip sistemine geliyorum. Sağ tıklıyorum. Properties'e basıyorum. Bakın ilk gelen ekranda burada ikonumuzu seçmemiz gerekiyor. Onun için şuradan Browse'a basıyorum. Şurada kısa yol için ikonlarda kiracı takip sistemi şu kırmızı ev işareti olsun arkadaşlar, setup'ı uğraşmayayım diye. Şimdi ben bunu bu şekildeyken gidip klasörün içini boşaltacağım. Onun için geliyorum. Bakın burada benim Release dosyasının içerisinde şunları sildim. Şunları sildim. Geldim buradan şimdi tekrar build dedim arkadaşlar. Yeniden çıktıyı aldım. İşte benim dosyam burada. Şimdi ben bunu çift tıkladım. Programın açıldı. İkonum da şurada gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi buradan sonra da şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi programımızın çıktısını aldıktan sonra arkadaşlar burada Inno Setup var. Ben daha önce bununla kurulum dosyası hazırlamayı gösterdiğim için çok üzerinde durmadan geçeceğim. Programımı çalıştırıyorum. Şimdi şurada ortaya basıyorum arkadaşlar. Ondan sonra geldim. Burada buna next dedim. Bu my program değil. Kira takip sistemi arkadaşlar. Şuna iki nokta sıfır demiş olayım. Buraya Bilge Kazaz diye yazdım. Şunu geliyorum. Şuradakini kopyalıyorum. İnternet sitesi olarak yapıştırdım. Next dedim. Şimdi burası Program Files folder'da değil, C'de kurulsun istiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla C'yi göstermiş oldum. Kira takip sisteminin adını kopyaladım. Şuna next dedim arkadaşlar. Şimdi burada bana hangi dosyayı başlatmak istediğimizi soruyor. Buradan exe dosyamızı bulmamız gerekiyor. C'nin içerisinde kullanıcılar bilge geldim. Burada source repos'un içerisinde kira takip sistemi. Burada arkadaşlar bin release dosyasının içerisinde çıktıyı gösteriyorum. Almış olduğumuz çıktıyı. Şimdi hangi klasörleri ekleyeceğiz veya hangi klasörleri oluşturacağız? Add folder'la ben bu bilgisayardan C, şimdi tekrardan kullanıcılar, bilge, burada arkadaşlar source, bakın kira takip sistemini buldum. Tekrar kira takip sisteminin bin dosyası, Release'in klasörün içerisindeki şu auto backup kısa yol ve sözleşmeler klasörlerinin de gelmesini istiyorum. Burada bana sorduğu soru şu, bu alt klasörlerle beraber mi olacak? Evet dedim arkadaşlar. Bakın buraya da bunu eklemiş oldum. Şimdi ben buna next diyorum. Burada kira takip sistemi file değil arkadaşlar. Setup.
Hatta şimdi şunu şöyle almış olayım kopyasını. Burayı mutlaka exe yapacaksınız. Next dedim. Buna karışmıyorum arkadaşlar. Next diyorum. Bu lisans bizi ilgilendirmiyor. Bu pahalı bir şeydi. O yüzden almamıştık arkadaşlar. Dolayısıyla next dedim. Tekrardan burada install olayına next diyorum. Şimdi buraya karışmıyorum. Next diyorum ve dili seçiyorum arkadaşlar. Türkçeyi de eklemiş oldum ikinci dil olarak. Şimdi burada bana şunu soruyor. Output olarak nereye verecek çıktıyı? Masa üstüne versin istedim. Şimdi bunun adı da normalde kira takip sistemi setup olacak. İkonumuzu da şuradan geliyorum. Kısa yol için ikonlar şuradaydı. Şu kırmızı ev işaretini seçtim uğraşmamak için. Setup dosyasında şifre istemiyorum arkadaşlar. Onun için next dedim. Buraya tekrardan next dedim. Şimdi finish dedim. Bunu bu şekilde çıktısını almak istiyor muyum? Evet diyorum. Kaydetmek istiyor muyum? Hayır diyorum. Çıktıyı aldım arkadaşlar şu anda. Şimdi gidelim masa üstüne. Buna değişiklikleri kaydetmeme gerek yok dedim. Bakın masa üstünde kira takip sistemi geldi. Şimdi arkadaşlar ben bu defa kalkıyorum. Bunu çalıştırıyorum. İlk ekranda gelen şeye evet dedikten sonra işte kurulum süresince kullanılacak dili soruyor ama ilk önce şuradan C'nin içerisinde kira takip sisteminin olmadığını göstermiş olayım istedim. Şimdi tamam dedim. C'ye kira takip sistemi diye bir klasör açıyor. Masaüstü simgesi oluştursun dedim. Evet dedim. Buna devam et dedim. Bakın arkadaşlar kira takip sistemi uygulamasını çalıştır diyor. Kısa yolumu da buraya getirdi. Ve şu an benim programımı bu şekilde çalıştırmış oldum arkadaşlar. İşte programım şu anda çalışıyor. Şimdi bu videoyla alakalı olaraktan anlatmak istediklerim de bunlardan ibaretti arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir. YouTube kanalımda videonun altına yapacağınız beğeni ve yorumlarla bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.